Şş, kim bu arkadaş?
Okuldan arkadaş ne var?
Ha, öyle olsun bakalım.
Oğlum zaten öyle.
Tamam oğlum.
Heh. Çaylar. Şöyle şeker kullanıyor musun bilmiyorum ama.
Yok, kullanmıyorum.
Islandı zaten. Nasıl buldun?
Müze gibi. Yani böyle canlı bir müze gibi. Güzel.
Değil mi? Rahat değilsen dur.
Ha yok yok, rahatım rahatım.
Şöyle yapalım.
Yok, çalışırım ben böyle, dert değil.
Tamam, böyle daha rahat olur.
Peki. Teşekkür ederim.
Ne demek? Küçükken babamla gelirdik buraya. Şu köşe dükkan bizim. Gümüş Sabat. Şimdi abim bakıyor ama belli ki çıraklara bırakmış dükkanı. Menemen var istersen açsan. Tost var, çok güzel duble çay.
Ee, bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Hani babamla gelirdik dedin ya. Münazarada bahsetmiştin ya baban.
Burası.
Kusura bakma ya, özür dilerim ben.
Yok, önemli değil.
Aslında ben o gün de söylemek istiyordum. Ama sonra tatlı yeğenin geldi. Şey yapamadım.
Önemli değil. Kendini kötü hissetme.
Başın sağ olsun.
Teşekkür ederim.
O zaman başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. Aa, şimdi hayalimdeki üniversite deyince senin aklına ne geliyor?
Hayalimdeki üniversite deyince benim aklıma e, öncelikle özgür bireylerin yetiştiği, ilmin en hakiki mürşit olduğu ve e, öğrencinin eğitimin merkezinde olduğu bir kurum.
Bence çok güzel, bunu kullanalım. Bir de tabii gençlerin sosyal ihtiyaçlarını da vurgulayabilirsek. Yani işte kulüpler, sanat da çok önemli tabii. Yani işte mesela tiyatrolar, konserler, ondan sonra oyunlar, resim sergileri. Ve tabii bunlar bizim üniversitemizle nasıl buluşturulabilir kısmına da eğer bir şey yaparsak. Sen beni dinliyor musun?
Din, dinliyorum.
Ne dedim?
Şey, e, kurumların öneminden bahsettin. Bunun yanı sıra sinema mesela, sanat.
Dedim. Sanatçının hasıdır kendisi. Gerçekten. Kendi kendine öğrenmiş bağlama çalmayı. Kimse öğretmemiş ona. Yani kulaktan çalıyor diyorlar ya. Öyle.
Kör oğluyum, vardım yarim yamacına seher vakti.
Sesi de çok güzel. İnsanın kalbini deliyor bazen.
Dumanı yok, ateşi yok, yandım dervişin misali. İki kapılı bir handa, kime yarar
<clears throat> Devam edelim mi? Yoksa bugünlük bitirsek? Ya önemli bir işim vardı.
Tabii olur yani.
Şey bir radyoyla görüşmem vardı bugün.
Zaten radyoda çalışmıyor musun?
Evet. De sen nereden biliyorsun?
Bazen denk geldiği zaman... Ya, polis radyosu değil mi? Şey, e, o gün de münazarada hani senin sesini duyunca bir dedim hani... E,
Evet, o polis radyosu, bu özel bir radyo.
ne tarafa gideceksin?
Ee, aslında okulun oraya döneceğim. Ama çok bilmiyorum buraları da giderim herhalde.
Ben de okula doğru gideceğim. Otobüsle beraber gidelim. Hem e, yolda da konuşuruz. Zaten genel bir çerçeve oluştu. Ondan sonrasını yarın toparlarız.
Olur. Ama ben yarın buraya gelmem, haberin olsun. Uzak. Hayır uzak ya burası, vakit kaybetmeye gerek yok yolda diye dedim. Yarın da bizim oradaki kafeye gideriz. Hı?
Orası yakın.
Daha yakın.
Yakın değil mi?
Yakın. Orası daha yakın. Güzel, orası da güzel yani işte kitaplar.